Arkadaşlar merhaba. Bu arkadakine sanırım pandizot diyorlar. Şimdi bu orijinalini bulmak zor. Yani eski arabalarda orijinallerini bulmak zor. İşte pahalı. Her arabada da orijinali kalmıyor. Şimdi ben böyle bir şey yaptım. Şimdi bu kenarlarından yerleri var. Ben de bunu görsel olarak göstermek için bir menteşe sistemi düşünün. Buralardan vidalı. Bunu herhangi bir demirciye yaptırabilirsiniz. Böyle bir şey. Buralardan da yine kendim ayakkabı bağcığıyla e, buralarında e, pimler var. Oralarda tekrar pim yaparak böyle bir halka uydurdum. Yine buradan bu şöyle çıkmalı. Yani şimdi tek elle çektiğim için çıkaramıyorum. Basıp çıkmalı. Ben böyle bir şey buldum. Aynen böyle yukarı kaldırıp buradan çıkarabiliyorsunuz. Böyle bir şey uydurdum. Hani size de şöyle kapıyı biraz indireyim. Yani orijinale benzer işte. Orijinalini şimdi pahalı, beş bin lira falandır tahminim. Ben de böyle bir şeyi en azından sizin işinizi görebilecek fikir sahibi olması için umarım faydalı olur size.